Mikro Online Hesabım Ekstre menüsündeki aktarım sekmesinde yer alan evrak şablonlarının amacı süreklilik gösteren hesap hareketlerinin kaydedilmesi veya muhasebeleşmesi için müşterilerin diledikleri şekilde kurallar yazabilmesine imkan tanımaktır. Evrak şablonları menüsündeki şablon kodu kolonunda müşteri kendi tercihine göre çeşitli şablon isimleri belirleyebilir. Belirlemiş olduğu şablon isminin yanında kaydedilmesini istediği evrak tipi, seri, hesap cinsini, hesap kodu gibi bilgilerini de seçer. Ekranda bazı örnekleri görebilirsiniz. Evrak oluşturma koşulları menüsünde müşteriler bir önceki menüde kendilerinin yaratmış olduğu şablonlara hangi hesap hareketlerinin dahil olacağının koşullarını belirler. Ekranda görmekte olduğunuz ilk koşulda sıfır sıfır altmış iki numaralı banka, yani Garanti Bankası'ndan gelen ve hesap hareketi işlem açıklama metni cep şube E F T ile başlayan tüm hesap hareketleri Havale Evrağı isimli şablona dahil edilmiştir. Yani bu koşula uyan tüm hareketler Havale Evrağı isimli şablon için girilmiş evrak tipi, hesap cinsi gibi bilgiler paralelinde programa kaydedilecektir. Ekranda yer alan başka bir koşulda ise işlem açıklama metni kesinti ve ekleriyle başlayan tüm hareketler gider makbuzu şablonuna dahil edilmiştir. Bunun anlamı Garanti Bankası'nda tüm faiz ve komisyon hareketleri müşterinin gider makbuzu şablonu için belirlediği tanımlar doğrultusunda kaydedilecektir. Bankaların işlem kodları ve açıklama şekilleri birbirinden farklı olabilir. Başka bir bankadan örnek vermek gerekirse, Yapı Kredi Bankası'nda işlem kodu sadece M S C olan ve işlem açıklama içerisinde İGDAŞ kelimesi geçen tüm hareketlerin Fatura Evrağı isimli şablonda belirlenen değerler doğrultusunda kaydedilmesi istenmiştir. Bu koşulları hesap kodu, işlem kodu, işlem açıklaması, karşı hesap bilgileri, işlem tutarları şeklinde istediğiniz gibi belirleyip istediğiniz şablonlara dahil edebilirsiniz. Sizler için hazırlamış olduğumuz hazır şablonlar ve koşullar da bulunmaktadır. Dilerseniz onları da kullanabilir veya üzerlerinde değişiklik yapabilirsiniz. Aktarım, aktarım ayarları, varsayılan şablonları yükle seçeneğini seçince bu kurallar yüklenir.